Fotoğrafını yerleştir istediğin bir yere.
Ama Okey.
O yapar ama.
Bunu söylemeye geldim.
Yerleştir, koyduğun gibi gidecek o fotoğrafın senin.
Seninki de gider.
Ha, benimki duruyor bak. Seninki gidecek. <laughs> Ben senin bir fotoğrafını yırtayım da sen bir gör.
Hoş geldin Hiranur.
Hoş buldum.
Ay dokunabilir misin?
Sorunlu girdik ama.
Kendinden bahseder misin?
Tabii.
Sorunlu bir tipsin zaten sen.
Evet öyleyim.
Evet fark
Uğraştırırım.
Allah Allah.
Yok, kendi kendine uğraşır durursun.
Ee, yirmi iki yaşındayım.
Beni uğraştırmıyorsun.
Ee, Besyo son sınıf öğrencisiyim. O şekilde daha yeni Almanya'dan geldim. Gelir gelmez buradayım. O şekilde.
Mı? Orada mı yaşıyorsun?
Yok hayır, orada yaşamıyorum.
Biz bir görüntü izledik de böyle Murat'la bir atışmanız oldu <clears throat> eve ilk girdiğinde. Neden de o?
Dansa mı kalkmadı anlamadık.
Ee, yok dansa kalktı, sonradan şey yaptı işte dans etmeyeceğim dedi. O da kırmızı odaya çağırdım, hani sebebini öğrenmek istedim. O da söyledi işte çok özgüvenli geldiğin için, hani çok Ego yaptığın için, bu şekilde konuştuğun için hani e, seni o yüzden dans etmedim.
ego yaptığını sanırım.
Burcun ne?
Boğa.
yirmi iki yaşındayım dedin değil mi?
Evet yirmi iki yaşındayım.
Yükselenin ne?
Onu tam burçlarla alakam yok.
Aklında bir isim var mıydı gelmeden?
O zaman bay bay.
Murat şey
Peki kızlar evinde falan sevdiğin, sevmediğin yarışmacı aday.
Yani öyle şeyim yok.
Yani daha önce izlemedim dedin ama Rümeysa'nın adını biliyorsun.
Yok daha önce izlemedim derken hani e, siz baştan beri olduğunuz için hani hep geliyor
Kız Hiroş, beni sevmiyor musun?
Hangi tanıyorsun?
videoları. Ya başta olanları biliyorum.
Beni, Aynur'u, Rümeysa'yı, Buse'yi, Dilara'yı.
Hiroş beni sevmiyor Gerçekten soruyorum, sevmiyor musun beni?
Çok seviyorum hayatım. Evet. Çok seviyorum, söylüyorum ya.
Ay ben de seni sevdim vallahi. Oy öpüyorum seni.
Çok iyi anlaşacağız.
Yerim, evet.
Ben Hadi bakalım.
Çok iyi anlaşacağız seninle.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Peki şey hani Murat'a yöneldin, kırmızı odayı da Murat'ı çağırdın.
Ben de aynı şekilde olursa.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Murat'la devam mı etmek istersin yoksa?
Soruyorum işte.
Hayır ya.
Murat öylesine
Hayır bence istiyorsun.
Murat'ın hiçbir alakası yok.
Murat
O da hırstan dolayı sana o şekilde mesela davrandı. Murat'la bir alakası gerçekten yok.
Biz, biz bu arada makarasına geldim ben.
Biliyorum ben zaten onu biliyordum.
Öyle bir şey yok yani.
Zaten dedim sana oyuna gelmişler.
Ama Murat seni beğeniyor.
Evet, evet.
Ama o kapı kulpunu falan atman yani kaza bela Rümeysa yerine ben
Yo, beğeniyor olabilir.
E, da burada, şimdi şöyle Rümeysa da burada, ben senin bir yerine atmadım.
olsa ben onu senin kafana geçirirdim mesela.
Ko- şey cebine koydum. Ee, cebine koydum yani.
Ama o şekilde temas
O bana bir yerime attı.
Yasak zaten.
Eşyalarla,
Hayır, ben senin bir yerine atmadım.
Şey yap- Temas Kesinlikle yok.
Sen benim elimden alıp koydun.
Herhangi bir eşya ile bile olsa bu E, kural da dışı oluyor ve sarı kart alabilirsin.
Kıramazsın, atamazsın. Yere atamazsın.
Ben bir soru sorayım aynen saç değil. İlişkin oldu mu dışarıda yani?
E, tabii ki de oldu ama uzun süre. Yani bir buçuk sene önceydi bir ilişkim.
Ne, ne kadar sürdü?
Ee, bir sene kadar sürdü.
Bir sene
Bir erkek üç özellik ne?
Neden bitti?
Yani üç özellik e, güçlü olması, zeki olması, bu şekilde.
Soru soracağım, Neden bitti ilişkin? O bir sene olan.
Çok ciddi bir ilişkiydi ve gerçekten de sonunda evlenmek isteyen biriydi. Ama çok kıskanıyordu, çok böyle beni kapatmaya çalışıyordu. O biraz daha özgüven eksikliğinden dolayı bence. Ben de bunu çok istemediğim için Ee, ilişkimiz maalesef bitti.
Evlenme, evlenmeyeceğini anladığın için bu bunun olmaz deyip bitirdin yani.
Yani evet öyle de diyebiliriz aslında.
Buraya evlilik için mi geldin, ciddi ilişki mi?
Ya evlilik için gelmedim ama burada ne olur bilmiyoruz. Ama hani ilişki istiyorum yani. Tam şu an evlilik demeyeyim.
Diyelim aşkından kör oldun. Ama daha yirmi iki, ben de yirmi iki yaşındayım. Diyelim aşkından kör oldun.
Hı hı.
Ve çocuk dedi ki bu programda evlenelim. Körsün ama aşkından.
Hı.
Mantığın yine devreye girer, evlenir misin yoksa hayır ben evlenmem mi dersin?
Yani mantığım...
Asla ama asla evlenmem mi diyorsun işte, yoksa aşk, aşkından kör olursun.
Ya asla ve asla demiyorum tabii ki de. Çünkü insanın neler getireceği belli olmuyor.
Ha, ihtimalim var yani evlilik için.
Tabii ki de bir tık diyebiliriz ama şu anda kafamda yok. Öyle söyleyeyim o zaman.
Bir ilişkiden beklentin ne? Nasıl bir ilişki istiyorsun mesela bu evde? Sana ne yaşatsın o
Programdaki Eda'ya benzemiyor mu?
Yani bana ilk önce güzel hissettirmesi gerekiyor tabii ikisinde.
adam?
Ondan sonracığıma işte kafa yapımızın uyumlu olması gerekiyor. Bu da çok önemli benim için. Hani ben nasıl düşünüyorsam onun da o şekilde düşünmesini beklerim. Ters düşünüyorsa yürüm, yürütmem yani. Bitiririm.
On kere Anlatmıyorum.
Bu şekilde değil.
Bay bay.
Fiziksel özellik.
Kızlar.
Peki sana bir şey soracağım.
Tabii.
Ee, burada ilişkisi olan ya da tanıma yolunda olan birini Kırmızı Oda'ya çağırır mısın? Tanımak ister misin?
Yani şimdi şöyle...
Yani bu şaka gerçeğe dönüşse... <laughs>
Evet, bu arada ben cidden bir şey hissetmiş olsam ve tanıma yolunda olsam o daha farklı tepki verirdim.
Ha.
Bu hani makara amaçlıydı.
Zaten oyun olduğunu biliyordum.
Bunlar burada yaşanabilir yani.
Tanışma yolunda olan birine aday olur musun?
Ya haberin olsun.
Me- Diyelim ki hoşlandın ama adamın tanışma yolunda olduğu biri var.
Tanımak ister misin?
Bu senin için problem olur mu?
Ya şimdi şöyle iki tane cevap vereyim size. E, çekinmem hiçbir şeyden, korkmam. Neysem onu direkt söylerim ama tutup da birisinin yani adayına farklı gözle bakacağımı düşünmüyorum. Ama bir şey olursa böyle sinsi sinsi uzaktan şey yapmam hani.
Ha, şeyden utanırsın yani adam kızı seviyor görüyorsun, o adamı yürümekten utanırım ya da çekinirim.
Hayır ya, beraber güzel mutlu bir ilişkileri varsa ben araya niye şey yapayım?
Ha, okey.
Kendimi oraya sokacak bir kadın değilim.
araları bozulduysa?
Ya mesela araları bozuksa, kötülerse ya da işte e, ya kötülerse demeyeyim de benim bir şeylerim varsa, bir duygum varsa ya da bir şeyim varsa hani ilk önce kadına söylerim.
gözünde.
Sonracığıma erkeğe de söylerim yani.
Ha, doğru yoldan giderim diyorsun yani.
Kadın izin vermedi.
Lak diye ben bu adamı istiyorum diye araya girmem.
Ya ilk önce söylerim tabii. Araya girecek kadar şey yapmam yani. İlk önce söylerim, açıklarım.
Doğru
Ee, ama olacağını da düşünmüyorum.